Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. LGS 2022 tayfa neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Sınavınıza yaklaşık 5 aydan az bir süre kaldı. Yaklaşık 5 ay bir süreniz var arkadaşlar. Sınavınıza hazırlıklarınız nasıl gidiyor? TÖDER Yayınları LGS 1. deneme sınavına girdiniz mi arkadaşlar? 8, 9, 10 Ocak tarihleri arasında olacak olan bir sınav. Bu sınava giren arkadaşları videonun altında açıklama kısmında yorumları açık bıraktım. Sınav cevap anahtarlarını paylaşmamak şartıyla, soruları paylaşmamak şartıyla sınav hakkındaki düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. LGS sınavına nasıldı, yakın mıydı, uzak mıydı, sınav zor muydu, kolay mıydı arkadaşlar? TÖDER nasıl bir sınav hazırlamış sizin için? TÖDER sınavına giren arkadaşların yorumlarda görmek istiyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Cevap anahtarları açıklanır açıklanmaz videonun altında açıklama kısmında cevap anahtarlarını size paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.